yedinci hafta yoga videosuna hoş geldiniz. Bugün yine matımızın üstünde rahat bir şekilde oturarak başlayacağız. İsterseniz yarım lotus pozisyonunu alabilirsiniz veya bağdaş kurabilirsiniz. Omuzlarımız geride, burnumuzdan derin bir nefes alarak başlıyoruz. Aldığımız nefesi verdikten sonra tekrar derin bir nefes alıyoruz. Nefesimizi verdikten sonra son ve üçüncü kez burnumuzdan nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Başımızı yavaşça öne eğelim ve boynumuzla daireler yapmaya başlayacağız ki boynumuz birazcık ısınsın. İstediğiniz yönü seçerek başlayabilirsiniz. Ağrıyan noktalar varsa birazcık üstlerine gidip oraya doğru oksijen yolladığınızı hayal edebilirsiniz. Böylece o bölge daha çabuk rahatlayacaktır. Ortaya geldiğiniz andan itibaren yön değiştirmeye başlayabilirsiniz. Bu sefer aynı şeyi diğer taraf için tekrarlıyoruz. Hareketin boynunuza ne kadar iyi geldiğini fark etmeye çalışın. Ve tabii ki derin nefes alıp vermeyi de unutmayın bunu yaparken. Son turu da tamamladıktan sonra ellerimizi omuzlarımızın üstüne koyacağız. Ve bu sefer kollarımızla daireler yapmaya başlayacağız. Önce geriye doğru çevirerek başlayabilirsiniz. Dirsekler geriye gittiğinde göğsümüzü daha çok açmış oluyoruz. Bu anda vücudunuza doldurabildiğiniz kadar oksijen doldurun. Bittiği zaman yön değiştireceğiz. Bu sefer öne doğru çeviriyoruz kollarımızı. Omuzlar için çok rahatlatıcı olan bu hareket sırt kaslarımızı da çalıştırmaya başlıyor. Egzersizlere hazırlanıyoruz. Bacaklarınız bu pozisyonda rahatsızsa başka bir pozisyona geçebilirsiniz. Bu sefer ellerimizi başımızın hizasında birbirine kenetleyeceğiz ve yavaş yavaş daireler yapmaya başlayacağız. Bileklerimizi ısıtmak çok önemli çünkü birçok harekette ellerimizin üstünde duruyoruz ve bileklerimize çok fazla yükleniyoruz. Dairemizin yönünü değiştiriyoruz ve bu sefer diğer tarafa doğru bileklerimizi döndürmeye başlıyoruz. Yavaşça kollarımızı açtıktan sonra dizlerimizin üstünde masa pozisyonuna geçiyoruz. Dizlerim kalçamla aynı hizada, avuç içlerim omuzlarımla aynı hizada olmalı. Ayak parmaklarımı matıma yerleştirdikten sonra kalçamı yukarıya doğru itiyorum ve aşağı bakan köpek pozuna geçiş yapıyorum. Kollarımla sırtımı aynı hizaya getiriyorum ve bu günün ilk aşağı bakan köpek pozu olduğu için bacaklarımı pedal yaparak başlayacağım. Ellerim yere kök salmış durumda. Gerçekten çok güçlü bir şekilde ellerimle matıma bağlıyım. Kollarımla sırtımı aynı hizaya getiriyorum. Göbek deliğimi üst bacağıma yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırıyorum ve kalçamı da yukarıya doğru itebildiğim kadar itiyorum.
Topuklarım yere değmiyorsa önemli değil. Dizlerim kırıkta başlayabilirim. Ayaklarımı gerginleştirdim. Yavaşça ellerime doğru yürüyorum. Öne doğru katlandım. Uttanasana. Ellerimi değdirebilirsem yere değdireceğim. Değdiremezsem dizlerim kırıkta başlayabilirim. Derin bir nefes alıyorum. Bir süre burada duracağım. Esneyebildiğim kadar öne doğru esneyeceğim. Ellerimi sırtımın arkasından birbirine kavuşturacağım. Ve ellerimi yere doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Kollar gergin. Dizlerimi kırdım, kolları yukarıya doğru kaldırdım. Sandalye pozu Utkatasana. Kollarım kulaklarımın hizasından yukarıya doğru uzanıyorlar. Dizlerim ayak baş parmaklarımı geçmiyor. Nefes alırken bacakları gerginleştiriyorum ve kolları yukarıya doğru kaldırıyorum. Tekrar nefes aldım. Nefes verirken öne eğiliyorum. Uttanasana. Kolları yukarı doğru kaldırdım. Utkatasana. Tekrar dizler kırık sandalye pozundayım. Avuç içlerimi birleştiriyorum göğüs hizasında. Gövdemin üst kısmını sağ tarafa doğru döndürüyorum. Yani sol dirseğim sağ dizimi ittiriyor. Sağ omzumun üstünden yukarıya doğru bakmaya çalışıyorum dengeyi bulabildiysem. Burada önemli olan noktalardan biri dizlerimin aynı hizada olması. Daha iyi dengede durabilmek için başımı ve bakışlarımı matımın ön kısmına aldım. Sol ayağımı mattan kaldırıyorum, bacağımı gerginleştiriyorum ve sol ayağımı matımın arkasına yerleştiriyorum. Sol bacağım gergin, sol dirseğim sağ dizimi ittiriyor. Ve üst gövdemi döndürebildiğim kadar döndürmeye çalışıyorum. Eğer zorlandıysanız dizinizi yere yerleştirebilirsiniz. Bir adım ileriye gitmek isterseniz de kollarınızı açabilirsiniz. Dengede durmak zor ama ideal olarak sağ elimizin üstünden yukarıya doğru bakıyoruz. Buradan yavaşça elimizi matımıza yerleştireceğiz. Diğer kolumuz yukarıya doğru uzanıyor. Derin nefes alıp vermeyi unutmadan sağ elimizin üstünden yukarıya doğru bakıyoruz. Çok zorlanırsanız sol dizinizi matınıza yerleştirebilirsiniz. Bir sonraki nefes verişte iki elimizi de matımıza yerleştireceğiz. İki elimizi de sağ ayağımızın soluna yerleştireceğiz. Sol topuğumuzu matımıza yerleştirdikten sonra sol kolumuzu yukarıya uzattık ve eğer mümkünse kulağımızın yanından ileriye doğru uzatmaya çalışıyoruz ki bacağımız, üst gövdemiz ve kolumuz bir şerit oluştursun. Biraz daha zorlayıcı bir seçenek olarak ellerimizi sağ bacağımızın arkasından birbirine kenetleyebiliriz. Yoğun bir şekilde esnedikten sonra önce sağ elimizi, daha sonra da sol elimizi matımızın üstüne koyuyoruz. Sol topuğumuzu mattan kaldırdık. Parmak uçlarımızda duruyoruz ve kollarımızı yukarıya doğru kaldırarak derin bir nefes alacağız. Eller yukarıya doğru bakıyor, başımızla da ellerimizi takip ediyoruz. Bu pozun adı yüksek hamle duruşu. Ellerimizi yere yerleştireceğiz. Sağ ayağımızı arkaya, solun yanına götüreceğiz. Ve daha sonra yukarıya doğru kaldıracağız.
Biraz esnettikten sonra sağ ayağımızı solun yanına getiriyoruz. Plank pozisyonundan dirsekleri kırıyoruz. Chaturanga. Chaturanga'dan da avuçlara bastırarak yukarı bakan köpek pozuna geçiyoruz. Daha sonra çok oyalanmadan ellerimizin üstüne bastıracağız ve kalçamızı yukarıya doğru ittiriyoruz. Aşağı bakan köpek pozu. Kalçanı yukarıya doğru ittir. Karnın bacaklarına yaklaşsın. Önce sol ayağın, daha sonra sağ ayağın elinin yanına gelsin. Burada birazcık esne, Uttanasana. Derin bir nefes alırken kollarını yukarıya doğru kaldır, dizler kırık, sandalye pozu. Yukarıdan baktığında ayak baş parmaklarını görebildiğinden emin ol. Bacaklarını gerginleştirirken derin bir nefes al. Kolları yukarı kaldır ve nefes verirken öne eğil. Eller yerde ve tekrar kollarını yukarıya doğru kaldır, dizler kırık olsun. Utkatasana, sandalye pozu. Ellerini göğüs hizasında birbirine birleştirdikten sonra bu sefer sol tarafına doğru dön. Yani sağ dirsek sol dizini ittiriyor olsun. Eğer bakabiliyorsan sol omzunun üstünden yukarıya doğru bak. İki dizinin de aynı hizada olduğundan emin ol. Bakışlarını yavaşça mata çevirirken sağ ayağını geriye al. Kollarını bozma. Dengede durmaya çalış. Çok zorlanırsan sağ dizini yere koyabilirsin. Vücudunu döndürebildiğin kadar döndür. Dizini yere koymadıysan sağ topuğunu geriye doğru ittir. Gövdeni iyice döndürmeye çalış. İstersen kollarını açabilirsin. Hangi pozisyonu tercih etmiş olursan ol, şimdi yavaşça sağ dizini birazcık kır ve sağ elini matına yerleştir. Sol kolunu da indir ve sol elini sağın yanına koy. Bu sefer iki elimizi de sol bacağımızın yanına getireceğiz. Avuç içleri sol ayağınla aynı hizada, sağ topuğunu yere koy. Sol eline ağırlığını vererek sağ elini yukarıya doğru kaldır. Önce elinin üstünden yukarıya doğru bak, daha sonra elini getirebilirsen başının üstünden geçir ve elin karşıyı göstersin. Ağırlığını iki bacağın arasında eşit bir şekilde dağıt. İstersen ellerini sol bacağının arkasından birbirine kenetleyebilirsin. Dengeni bulduğun an sağ omzunun üstünden yukarıya doğru bak. Yavaşça önce sol elin, daha sonra sağ elini matına yerleştirdikten sonra topuğunu yerden kaldır. Karşıya doğru bak. İki bacağının arasında ağırlığını eşit dağıttıktan sonra kollarını yukarıya doğru kaldır. Yüksek hamle duruşu. Derin bir nefes al. Nefes verirken ellerini matına yerleştir. Sol ayağını sağın yanına, oradan da yukarıya doğru iyice esnet ve esnettikten sonra iki ayağını yan yana getir, plank pozisyonu. Dirseklerden kır, dirsekler vücuda yakın, chaturanga ve daha sonra yukarı bakan köpek pozuyla güzelce bir esne. Nefes verirken ellerinin üstüne bastırarak kendini aşağı bakan köpek pozisyonuna getir. Bakışlarını iki elinin arasına getir. Buradan istersen zıpla, istersen de yürüyerek ellerinin arasına gel. Derin bir nefes alırken kollarını yukarıya doğru kaldırarak vücudunu doğrult. Ellerini göğüs hizasında birbirine birleştir. Derin bir nefes al, gözlerini kapat, nefes ver. Tekrar nefes alırken kolları yukarı kaldırıyoruz. Nefes verirken öne eğiliyoruz. Uttanasana.
Buradan sağ ayağımı geriye aldım. Sağ topuğumu yere koydum. Ayaklarımın dış kısımları matımın kısa kısmıyla paralel. Ellerimi belime yerleştiriyorum ve iki kalçamın da aynı hizada olduğundan emin oluyorum. Bunu bozmamam gerekiyor. O yüzden sağ elimi yavaşça omzumun altında hizalıyorum ve sol elimi yukarıya doğru kaldırıyorum. Unutmadan iki kalçam aynı hizada olmalı ve böylece üst gövdemi daha çok döndürebilirim. Ve bir adım ileri gitmek istersem sol kolumu dirsekten kırıyorum ve kalçamın sağ tarafına yerleştiriyorum. Böylece iyice esniyorum ve yukarı bakıyorum. Sırtımı güzelce esnettim. Sol kolumu yukarıya doğru kaldırıyorum ve matıma yerleştiriyorum. Aynı şeyi diğer taraf için uygulayacağım. Sağ kolumu yukarıya doğru kaldırdım. Öncelikle kalçamın aynı hizada olduğundan emin oluyorum ve güzelce esniyorum. İsterseniz bir adım ileri gidebilirsiniz ve sağ kolunuzu dirsekten kırıp sol kalçanızın üstüne de yerleştirebilirsiniz. Kalçanın hizasını bozmadan üst vücudunu döndürebildiğin kadar döndür. Ve yukarıya doğru bakarak nefes al.
Sağ kolunu yukarıya doğru kaldır.
Ve yavaşça yere koy. Sol elimle sol ayak baş parmağımı, sağ elimle sağ ayak baş parmağımı kavradım. Kollarımı dirseklerden kırarak gövdemi bacaklarıma doğru yaklaştırıyorum. Derin nefes alırken vücudumu birazcık rahat bırakıyorum. Her nefes verişte bir adım ileri gitmeye çalışıyorum. Ellerinle tuttuğun ayak baş parmaklarını bırak, ellerini sırtının arkasından birbirine kenetle. Kollar gergin ve elleri yaklaştırabildiğin kadar başının üstünden yere doğru yaklaştır. Derin bir nefes alırken ellerini beline koy ve sırtını düz tutarak doğrul. Ayaklarını birbirine kavuştur. Derin bir nefes alırken kollarını yukarıya doğru kaldır. Nefes verirken öne katlan. Uttanasana. Nefes verirken matının uç kısmına doğru ellerini hareket et ve ayaklarını da geriye al. Aşağı bakan köpek pozisyonu yapacağız. Kalçamızı yukarıya ittiriyoruz. Buradan plank'e geçtik. Plank'tan chaturanga yaptıktan sonra yukarı bakan köpek pozuna geliyoruz. Ellerimizin üstüne bastırdık. Kalçamızı yukarıya doğru ittiriyoruz. Tekrar aşağı bakan köpek pozu. Matın ön kısmına yürü veya zıpla. Kollarını yukarıya kaldırırken derin bir nefes al ve verirken ellerini göğüs hizasında birbirine kavuştur. Çok rüzgar geldiği için matın diğer tarafına dönmeye karar verdim. Aynı hızda devam ediyoruz. Ellerimizi yere yerleştirdik. Bacaklarımızı geriye aldık. Aşağı bakan köpek pozundan sağ bacağımızı yukarıya doğru kaldırıp esneteceğiz. Omuzlarımızı avuç içlerimizle aynı hizaya getirirken sağ dizimizi de kırıp göğsümüze doğru çekiyoruz. Alt bacağımızı kırık bir şekilde matımıza yerleştiriyoruz ve kollarımızı gerginleştirerek göğsümüzü açıyoruz. Vücudumuzu esnetiyoruz. Arka bacağımız gergin, matımıza uzanıyor. Esneklik seviyenize göre burada kalabilirsiniz veya üst gövdenizi tamamen matınızın üstüne de yerleştirebilirsiniz. Bu pozun idealinde alt bacağımız matın kısa kısmına paralel.
Esnemeden güzelce faydalanabilmek için bu pozun üstünde biraz durmamız gerekiyor. Doğrulmaya başlıyorum. Avuçlarımı matımın üstüne yerleştirdim. Sol ayak parmaklarımı da matıma yerleştirdim. Sağ ayağımı da mattan kaldırdım ve bacağımı yukarıya doğru esnettikten sonra iki ayağımı yan yana getiriyorum. Vinyasa alacağım. Aşağı bakan köpek pozundan plank'e, buradan chaturanga, chaturangadan yukarı bakan köpek pozuna geldim ve ellerimin üstüne bastırıyorum. Kalçamı yukarı itiyorum. Tekrar aşağı bakan köpek pozu. Sol bacağımı esnettim. Sol dizim kırık bir şekilde plank'e geçiyorum. Sol ayak tabanım sağa dönük bir şekilde kırık bacağımı matıma yerleştirdikten sonra öncelikle gövdemi açıyorum ve güzel bir nefes alıyorum. Sağ bacağım gergin, matıma uzanıyor. Gövdemi matımın üstüne yerleştiriyorum ve güzelce esniyorum. Nefesime konsantre olmaya çalışacağım ve aldığım her nefesin beni biraz daha esnekleştirdiğini hayal edeceğim. Pozdan çıkmak üzere doğruluyorum. Sağ ayak parmaklarımı matıma yerleştirdim. Sol ayak sağın yanına geldi. Aşağı bakan köpek. Buradan tekrar bir vinyasa alacağım. Plank'e geldim. Plank'tan chaturanga, chaturangadan yukarı bakan köpek pozu. Avuç içlerime bastıracağım. Kalçamı yukarıya doğru ittiriyorum. Tekrar aşağı bakan köpek. Buradan ellerimin arasına ya sıçrayacağım ya da yavaşça yürüyeceğim. Matımda oturur bir pozisyon alıyorum. Bacaklarımı uzattım. Bacaklarım gergin, ayaklarım da gergin. Avuç içlerimi kalçamın yanından yere yerleştiriyorum. Sırtımı dimdik tutuyorum ve boynumu da sırtımla aynı hizaya getiriyorum. Başım karşıya doğru dönük. Sağ dizimi kırıyorum ve karnıma doğru çekiyorum. Sağ ayak topuğumu sağ kalçamın yanına yerleştiriyorum. Dizlerim birbirleriyle temas içinde. Derin nefes alıp kollarımı yukarıya doğru kaldıracağım. Nefes verirken öne doğru eğiliyorum ve birazcık sırtımızı ve bacaklarımızı esnetiyoruz. Her nefes alışta birazcık genişlerken, her nefes verirken biraz daha esnemeye çalışıyoruz. Doğrulalım. Sağ ayağımızı solun yanına yerleştirdikten sonra bu sefer sol bacağımızı dizden kırıyoruz. Topuğumuz sol kalçamızla aynı hizada. Nefes alıp kollarımızı yukarıya kaldırdıktan sonra nefes verirken öne doğru esniyoruz.
Doğruluyoruz. Sol ayak sağın yanına geliyor. Bu sefer iki dizimizi de kıracağız. Topuklarımız yerde, ayaklarımız tamamıyla yerde. Sırtımız dik, dizlerimizi karnımıza doğru çektik. Dizler kırık veya bacaklar gergin. Navasana pozundan faydalanacağız. Avuç içlerimiz yukarıya doğru bakıyor. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. Derin nefes alıp veriyoruz. Karın kaslarımız çalışıyor. Bacaklarını indir, ellerini yere koy matına. Sıçra veya ayaklarını geriye doğru alarak aşağı bakan köpek pozundan planke, chaturanga, yukarı bakan köpek pozu, avuç içlerine bastır, aşağı bakan köpek pozu. Ellerin arasına zıpla veya yürü ve matın üstünde otur bir pozisyona gel. Aynı şeyi tekrar yapacağız. Dizler kırık veya bacaklar gergin, kalçamızın üstünde duruyoruz. Sırtımızla boynumuzun aynı hizada olmasına dikkat ederek avuç içlerimizi yukarıya doğru döndürüyoruz. Yani tavana veya gökyüzüne bakıyor. Nefes alıp ver. Ayaklarını matına yerleştir. Buradan aşağı bakan köpek pozu. Tekrar plank, chaturanga, yukarı bakan köpek pozu. Avuç içlerine bastır, kalçanı yukarı it, aşağı bakan köpek pozu. Tekrar yapalım üçüncü kez. Zıpladık, ellerimizin arasına, kalçamızın üstündeyiz. Sırtımız dik, boynumuzla aynı hizada. Dizlerimizi karnımıza doğru çekiyoruz. Ayaklarımızı yerden kaldırdık. Dizler kırık veya bacaklar gergin, avuç içleri yukarıya doğru bakıyor. Dizlerini kır, bacaklarını yere yerleştir, avuç içlerini yere koy. Matın üstünde sırt üstü uzanır bir pozisyona gel. Sağ dizini kır, karnına çek. Sağ dizini vücudunun sol tarafına doğru yere yerleştir ve sağ kolun sağa uzansın. Başını da sağa doğru çevir ve elinin üstünden sağ tarafa bak. Derin nefes al ve ver. İdeal olarak iki omzunda yerle temas içinde olmalı. Sol elinle sağ dizine bastır. Biraz daha ileri gitmek istersen sağ bacağını gergin bir şekilde uzatabilirsin ve sol elinle sağ ayak baş parmağından kavrayabilirsin.
Vücudundaki rahatlamayı hisset. Yavaşça doğru sağ dizini karnına çek. Daha sonra uzat, sol dizini karnına çek ve sola doğru uzat. Bu sefer sol dizin sağ tarafa doğru değiyor. Sağ kolun sol dizini çekiyor ve sol kolun yere uzanmış, başınla da ellerini takip ediyor olman gerekiyor. İki omzun da olabildiğince yerle temas içinde. Vücudundaki rahatlamayı hisset. İstersen sol bacağını gerginleştirebilirsin ve sol ayak baş parmağından sağ elinle kavrayabilirsin. Bacağını ortaya getir, iki dizinden de kavra ve birazcık sırtına masaj yap sağa sola giderek. Ayaklarını uzat. Avuç içlerin yukarıya dönük bir şekilde ellerini matına yerleştir. Birazcık gövdenden uzaklaştır kollarını. Rahat bir pozisyon al ve nefesine odaklan. Vücuduna geri dön. El ve ayak parmaklarını oynatmaya başla. Kollarını başının üstünden arkaya doğru uzat ve esne. Dizlerini karnına doğru çek ve sağ tarafa doğru dön. Sağ elini yere yerleştirdikten sonra oturur bir pozisyona gel. Ellerini dizlerinin üstüne koy, gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Beğendiysen beğene basmayı ve abone olmayı unutma.